Hanımlar beyler, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere dokuz ayda nasıl T Y T netlerimi elli iki buçuktan yüz sekiz yirmi beşe getirdim. Size bunu anlatacağım. Ne taktikler kullandım? T Y T'deki herkesin bahsetmediği farklı taktiklerden bahsedeceğim. Video sonuna kadar izlemenizi öneririm. Arkadaşlar elli iki buçuk net yaptım benim Ekim'de girdiğim bir orijinal T Y T genel denemesiydi. O gerçekten zor bir denemeydi. Yani normal bir zorluk değildi. O yüzden çok düşük yaptım ama o sırada benim asıl netlerim de altmış üç, altmış dört, altmış beş oralarda geziyordu arkadaşlar. Ona inanmayanlar için de, görmek isteyenler için de şuraya bir yere T Y T matematik videomun linkini bırakacağım. O videonun da girişinde gösteriyorum o denemenin karnesine. Oradan bakabilirsiniz. İlk söyleyeceğimiz şey arkadaşlar, gereksiz zor kitap ve denemelerle vakit kaybetmeyin. Ö S Y M hiçbir zaman bu kadar zor sormuyor sizlere. Benim sınavdan önce denemelerde en yüksek yaptığım T Y T netim yüz dörttü, bilgi sarmal denemesinde yapmıştım. Ama benim gerçek sınavdaki T Y T netim yüz sekizdi. Zaten sınav normalden daha kolay geliyor piyasa yayın evlerinden. Ama benim üç hafta önce, sınavdan üç hafta önce zor bir denemeye girdim. yetmiş beş net yaptığım da oldu. Yani o yüzden çok zor denemelerle kendinizi boğmayın arkadaşlar. Bu kadar zorlamanıza gerek yok kendinizi. Ve denemelerde yüksek yapınca ya bu deneme zaten kolaydı, ben ondan yaptım, işte bu gerçek netimi, bu şekilde düşünmeyin arkadaşlar. Ö S Y M'de zaten kolay sorduğu için motivasyonunuzu düşürmeyin. Aynı şekilde devam edin. Diğer söyleyeceğim şey arkadaşlar, şık elediyseniz siz eğer bir soruda iki şıka düştüyseniz, üç şıka düştüyseniz arkadaşlar o soruyu boş bırakmayın. İşaretleyin o soruyu. Niye? Çünkü siz iki soru, iki, iki şık arasında kaldığınız bir soru farz edelim biz. Bu şekilde yüz yirmi soruluk bir denemede dört defa bununla karşı karşıya geldiniz. Tamam mı? Böyle varsayalım. Arkadaşlar siz bu dört soruda A ve B şıklarının arasında kaldınız. dört sorunun dördünü de A yapsanız sizin başarılı olma ihtimaliniz yüzde elli. Eğer o iki şıktan birinin doğru olduğunu düşünüyorsanız. E ne oldu? Sizin şimdi iki tane doğru, iki tane de yanlışınız var. Ne oldu? iki doğru, iki net geldi. iki yanlıştan da sıfır virgül beş net gitti. Ne oldu? Sizin toplam siz yine artı bir buçuk net kârdasınız. Ama eğer siz o soruların hepsini boş bıraksaydınız sizin sıfır net olacaktı orası. dört soruda sıfır net olacaktı. Eğer siz şık elediyseniz arkadaşlar işaretlemekten çekinmeyin. Ama tabii hiçbir şey bilmiyorsanız, hiçbir düşünceniz yoksa o zaman ellemeyin. Ama eğer şık eleyebildiyseniz o soruları boş bırakmamanızı tavsiye ediyorum. Arkadaşlar konu çalışması yapacağım diye boy boy kitaplar çözmeyin. T Y T'de önemli olan şey bolca pratik yapmaktır denemelerle. Siz eğer her dersten birer kitap çözdüyseniz yeter. Hatta her dersten çözmeye de gerek yok. Ben konu çalışmasını tamamlamış ya da tamamlamaya yakın olan arkadaşlar. Yani burada şey düşünmeyin bu arada. Eşit ağırlıkçılar feni tabii ki de bitirmediler. Sayısalcılar da sosyali bitirmediler. Bunlar önemli değil. Geri kalan kendi matematik ve kendi alanınızdaki dersleri bitirdiyseniz ya da bitirmeye yakınsanız şu anda ben haftada en az bir tane çözmenizi öneriyorum. Hatta bunu iki yapmanızı öneriyorum. Yani en kötü bir tane çözüm, bu sürekli bir alışkanlığınız olsun. Sürekli çöze çöze gelişecek bir şey bu çünkü. En az bir ama benim önerim iki arkadaşlar şu an için.
Aralık ayındayız. Tabii bunu sonradan izliyorsanız bunu üç de yapabilirsiniz. İkinci dönem izliyorsanız. Arkadaşlar diğer değineceğim nokta, soruları okurken lütfen altını çizmeyin. Bu öncelikle biraz empati duygusuyla alakalı. Siz sınava gireceksiniz, sürekli birileri altını kalemle çize çize çizesi. Yani o ses sizi bir kere bir rahatsız edecek. O bir yerde dursun. İkincisi, siz her soruda bakın ya üç saniyeden fazla sürecek bir şey bu. Bir sorunun altını çizmek. Özellikle paragraf sorularına. Ama diyelim ki üç saniye soru, tamam mı? Bir soruyu sizin altını çizmeniz. yüz yirmi soru üç saniyeden ne yapar? üç yüz altmış saniye. üç yüz altmış saniye ne demek? altı dakika. Yani T Y T sınavında altı dakika çok büyük bir zaman arkadaşlar. altı dakikada siz kaç tane soruya bakarsınız? Yetiştirem-, yetiştiremiyorsunuzdur. Belki sebebi budur. Yani soruların altını çizmeyin. Hatta tabii yani siz şimdi paragraf çözerken çok önemli kilit nokta olur. Bir kelime olur. Onun altını çizersin ya da çok önemli bir cümle. Ama onun dışında arkadaşlar soruların altını çizmekle lütfen vakit kaybetmeyin. Diğer söyleyeceğim şey de arkadaşlar, A Y T'de siz tekrar yapıyorsunuz. Tamam, yapılması gerekiyor. Ama T Y T'de çok fazla tekrar yapmayın arkadaşlar. Ha, yapmak istiyorsanız yapın ama bunu abartmayın. Çünkü zaten siz deneme çözerken yapmış olacaksınız. O konuları sürekli taramış olacaksınız. Eğer siz denemede çözerken de işte siz örnek veriyorum beş altı tane deneme çözdünüz. Bu arada bu denemeleri çözerken bunların analizini çok yapın. Ben analize sınav iki saat on beş dakika veriyorsam T Y T'ye bir saat kırk beş dakikada onun analizini verdim. dört saate ulaşırdı o. Yapamadığım soruları keserdim, koyardım yani. Güzel soruları yani. Onları sonradan tekrarlardım. Ve işte dediğim gibi siz eğer sürekli aynı konuda sıkıntı yaşıyorsanız, örnek veriyorum siz üç denemedir köklü sayılardan yanlış yapıyorsunuz, soru kaçırıyorsunuz. Açın köklü sayılara tekrar çalışın, bir video izleyin ya da örnek veriyorum. Yani tekrarları bu şekilde analizlerden yola çıkarak yapın. Sürekli tekrar tekrar diye uğraşmayın. Önemli olan sizin şu anda ağırlığınızı A Y T'ye vermek, T Y T'yi denemelerle ilerletmek. Diğer bir nokta da eğer Türkiye birincisi olmak istemiyorsanız her konuya ÖSYM'nin sormayı sevmediği gereksiz konulara çalışmayın. Bunlara vakit ayırmayın. Niye? Adam mesela bir tane konu var. beş altı senedir ÖSYM bundan soru sormuş. Ama bir konu var mesela her sene soru geliyor. Yani şimdi siz hangisine çalışacaksınız? Eğer Türkiye birincisi gibi olma bir hedefiniz yoksa siz bunu hepsine çalışmanıza gerek yok. Ben T Y T konularının hepsine çalışmadım. Örnek veriyorum. T Y T'de biyolojide hep her sene gelen konular az buçuk bellidir. Fen için böyle her sene gelen konular üzerine bir video çekeceğim. T Y T biyolojide arkadaşlar bitki var, tamam mı? Bitki biyoloji, bitki biyolojisi olması lazım. Çok büyük, çok geniş bir konu ve bundan soru gelmiyor. Niye? Çünkü bunu A Y T'de soruyorlar. A Y T'de de var aynı konu. A Y T'de tercih ediyor bunu ÖSYM. Ya da T Y T biyolojide şu anda mesela üreme sistemi var. Ama sistemler de zaten A Y T'de de tekrar işlendiği için ÖSYM onu A Y T sınavında soruyor. Ya da örnek veriyorum siz T Y T coğrafya çalışıyorsunuz. E gidiyorsunuz Türkiye'deki bütün dağların isimlerini ezberliyorsunuz. Ya arkadaşlar buna ne gerek var? İşte bir sürü dağ, göl, ova, bir sürü isim var ama size önemli olan T Y T coğrafyada belli başlı konular vardır. İşte iklim, harita, nüfus bunlar gibi. Yani siz bunlara çalışın yani. Gidip de eğer bir sayısalcıysanız sizin gidip de bütün T Y T coğrafyayı taramanıza gerek yok. Niye? beş sorunun zaten üçü dördü yorum geliyor. Geri kalan biri de genel kültürden geliyor. Yani çok dip köşe bilgi sormuyorlar öyle. Bu kadar kasmanıza gerek yok. Konu çalışmalarınızı yaparken çok diplere inmeyin. T Y T'de ÖSYM bu kadar size dip köşe bilgi bilmenizi istemiyor. Size Daha basit bir şekilde veriyor ama bunu anlamanızı bekliyor. Yani size o soruyu muhakeme edip tartıp ona uygun bir çözüm geliştirmenizi istiyor. Ve arkadaşlar son olarak şunu söyleyeyim. Bugünlerde hepimiz yine evdeyiz. Önceki geçen seneki olduğu gibi. Normalde ne yapıyorduk? Dershanede, okulda denemeye girerken optik formu biz kullanıyorduk değil mi? Ama şimdi evdeyken çoğumuz kullanmıyoruz. Ben ne yapmıştım? Mesela yazıcıdan gittim çıktı aldım optik formları. İnternette P D F bir sürü var. Optik formun P D F'ini çıktı aldım arkadaşlar bir sürü. T Y T genel denemesi çözerken yanıma koyuyordum. Onu da sürekli işaretliyordum. Niye? Bir alışkanlık olsun, onu da sürekli aklımda olsun diye. Çünkü sonuçta optik forma işaretlemek sınav düzenine alışmanız açısından önemlidir. Heyecanınızı atmanız açısından. Hem de sonuçta iki saat on beş dakikanın bir kısmında bu optik form işaretlemeye gidecek. Yani sınavda optik form işaretleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, genel önerilerim bu şekildeydi. Tabii ki burada söylemediğim bazı önerilerim de var. E şu an onlar için erken, bunu size ilerleyen zamanlarda bunu sizle paylaşacağım. Ve arkadaşlar şunu duyurusunu vereyim. Çok istediğiniz artık bir Telegram grubu açtı. Bir Telegram grubu kurduk. Bunu size yorumlar kısmına katılma davetini koyacağım. Ama arkadaşlar içiniz rahat olsun. Bu gruba sadece ben mesaj yollayacağım. Tabii ki haftada birkaç kez yarım saatliğine açacağım chat'i, siz bana sorularınızı sorun diye. Onun işi kapalı olacak. Ben ne yapacağım? Geçen sene biriktirdiğim T Y T'deki, A Y T'deki güzel soruları, bunların çözümlerini size bunları paylaşacağım. Canlı yayın olduğu zaman, yeni bir video yüklendiği zaman bunları size haber vereceğim. İşte size orada muhabbet edeceğiz. Bu şekilde bir şey olacak. Sizin çok vaktinizi yemeyecek. Çünkü herkesin mesaj atmasına izin verince açıkçası boş dönüyor fazlaca. Video bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Sorularınızı, görüşlerinizi, video önerilerinizi yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Hepsini cevaplayamasam da hepsini okuyorum yorumların. Eğer abone olursanız ileriki videolardan haberdar olursunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.